Arkin ve Gölge Dağı'nın Kalbi. Bir zamanlar yıldızlarla çevrili eski bir dağın eteğinde küçük bir köy yaşardı. Bu köyün sessiz ve düşünceli bir çocuğu vardı. Arkin. O diğer çocuklar gibi yüksek sesle konuşmaz ama gözleriyle dünyayı derinden anlardı. Geceleri köyün üstündeki Gölge Dağı'ndan gelen uğultular herkesin içine korku salardı. Orada karanlık var derlerdi. Işık bile içine giremezmiş. Ama Arkin farklıydı. Karanlıktan korkmak yerine onu anlamak isterdi. Bir gece rüzgar penceresine vururken Arkin içinden bir ses duydu. Kalbinin ışığını bulmak istiyorsan Gölge Dağı'na git. Bu ses yumuşaktı ama kararlıydı. Arkin korkmadı. Sabah olmadan sırt çantasını hazırlayıp yola çıktı. Yol boyunca yalnız değildi. Sessizliğin içinden gelen fısıltılar ona eşlik etti. Eski taş köprülerden geçti, sisli vadilerden yürüdü, yıldızsız bir gökyüzünün altından ilerledi. Her adımı içindeki cesareti biraz daha büyüttü. En sonunda Gölge Dağı'nın kalbine ulaştı. Burada ışık yoktu, sadece derin bir sessizlik. Ama bu sessizlik korkutucu değil, huzur vericiydi. Arkin gözlerini kapattı ve kalbini dinledi. Tam o anda göğsünde sıcak bir ışık belirdi. Bu ışık dışarıdan değil, içindendi. Ve dağın karanlığına doğru yayıldı. Karanlık kaçmadı. Işıkla birleşti. Birlikte muazzam bir huzur oluşturdu. Arkin anladı ki ışık karanlığı yok etmez. Onu kabul eder, onunla barışır. Gerçek cesaret ışığını dışarıda değil, içinde bulmaktır. Eve döndüğünde Arkin artık aynı çocuk değildi. Yüzü hala sakindi ama gözleri daha parlaktı. Köydeki herkes onun değiştiğini fark etti. Ama kimse tam olarak ne olduğunu anlayamadı. Ama Arkin biliyordu. Çünkü Gölge Dağı'nın kalbinde bulduğu şey sadece bir ışık değil, kendisiydi.